Arkadaşlar hepinize selamlar, merhabalar. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün bir meslek videosu hakkında konuşalım istedim. Uzun zamandır bir meslek videosu neredeyse çekmiyordum. Bir haftalık bir ara verdim. Çünkü çok yoğun ve aktif bir şekilde başvuru danışmanlıklara başladık. Hatta artık tek kişi, iki kişi yetemiyor hale geldik. Hepinizin e, yoğunluk için, bizi tercih ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. E, bugün en çok aslında istenen tıp fakültesi hakkında konuşacağız. Tıp fakültesini kimler seçmeli, dezavantajları neler, maaşları neler, nasıl yerleşilir, bunlar hakkında konuşacağız. Çok uzun bir video yapmayacağım. Şöyle on dakika kadar olabilir. Çünkü anlatmak istediğim bir sürü şey var. Tıp fakültesi sadece dışarıdan gördüğünüz gibi harika bir doktorluk eğitimi olarak görmeyin. Yaşayacağınız bir sürü zorluklar olacak. Hatta hastanelerde sağlıkçılarımız gerçekten insanlarla uğraşıyorlar, dayak yiyorlar, bazen çok mutlu oluyorlar, bazen nöbetlerde kaç saat uykusuz kalıyorlar. Bunların hepsinin hakkında konuşacağız. Peki bu bölüm neden var? Yani tıp neden var? Bölümün amacı ne? Tıp fakültesini bitirdiğiniz zaman, doktor olduğunuz zaman sizin amacınız nedir? En yaygın biçimde doktor yetiştirmek için var olan tıp fakülteleri insan sağlığını ilgilendiren her alanda çalışma yapmak için kurulmuş fakültelerdir. Tıp bölümü insanların hastalıklarını gidermek, bu hastalıklara geçici ve kalıcı çözümler üretmek, kabaca insanların sağlıklı bir biçimde ya da asgari acıyla hayatta kalmalarını sağlamak amacıyla doktorlar yetiştirmek ve bu alanlarda incelemeler, araştırmalar yapmak, buna bir çözüm üretmek amacıyla faaliyet gösteren programlardır. Daha çok doktorluğa yönelik değil de fakültelere yönelik araştırma yapıp size bunları anlatmak istedim. Peki tıp fakültesinde okuyacak kişilerin ne gibi özelliklere sahip olması gerekiyor? Tıp fakültesinde okuyacak bireylerin standartların üzerine bir çalışma disiplinine sahip olması gerekiyor. Bu artık ciddi anlamda e, hatta birkaç tane videoya falan denk geldim. <clears throat> Arkadaşlar yirmi dört saat, otuz iki saat hiç ders başından kalkmadan ders çalışan insanlar var tıp fakültesinde okuyarak. Gerçekten yani bu sorumluluğun da özverinin de üstünde bir çalışma saati. Çok uzun, çok büyük kitaplarla çalışacaksınız. Çünkü standart bir çalışma tıp fakülteleri için yeterli olmayacak. Bununla beraber tıp eğitimi alacak bireyler disiplinli ve özverili çalışmanın yanında yaptığı mesleğin insan hayatıyla ilişkisi düşünülürse insanlara değer veren, empati kurabilen, onların duygularını taşıyan bireyler olmalı. Yani karşıdaki insanın ne yaşayabileceğini, ne yaşadığını bilmeli. Ona göre davranmalı.
İleride yöneleceğiniz alana göre değişiklik gösterilebilecek olsa da tıp eğitimi alacak ve bu alanda çalışmak isteyen bireyler soğukkanlı, hızlı karar, karar verebilme yetisi olan, çok hızlı karar verebilmeniz gerekiyor. O an çünkü insanın ölümle yaşam arasında kaldığı bir çizgi, çok küçük bir çizgi. Bu yüzden gerçekten o kandan korkmadan,
Yaradan veya yabancı cisimden veya o an insan üzerinde olan herhangi bir şeyden korkmadan hareket etmemiz, hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Sayısal donanımı güçlü ve sayısal alanda sağlam temeli olan, yorucu eğitimi <clears throat> olan tıp bölümünün ve mesleğinin ağır şartlarına dayanıklılık gösterebilecek kişiler kesinlikle olmalı. Ayrıca operasyona dayalı alanlarda uzmanlaşacak kişilerin konsantrasyonunun, el-göz koordinasyonunun ve el becerilerinin aşırı sağlam olması gerektiği de unutulmamalı. Tabii ki ameliyat esnasında herhangi küçük bir hareket bile bir e, sinire gelebilme durumu veya dikiş atarkenki dikkat, yani kesinlikle el-göz koordinasyonu çok çok önemli. Peki tıp fakültesinin iş olanakları neler? Yani e, tıp fakültesinin hem iş olanaklarını hem hangi puan türüyle e, alındığını anlatacağım. Şimdi bir defa lise bölümlerinden mezun olmak ve yabancı öğrenci sınavından doksan beş üstü almamız gerekiyor. Özellikle şu sıralar, yani şu birkaç yıldır doksan beşte alan neredeyse yok. Ha şöyle olur mesela, O M İ O S geçen sene yetmiş küsürlerle seksen küsürlerle aldı ama sınavı çok zordu. Başka üniversitelerin sınavını kabul etmedi ve en iyi yapan kişiler bile seksene çıkabildi. Bu yüzden aslında o yüz onlar için seksendi. Yani böyle bir yerleşim olabilir ama diğer üniversitelerin puanını kabul ediyor, diploma puanını kabul ediyor. O zaman doksan sekiz doksan dokuzlar oynar arkadaşlar. Yani o en yüksek puanlı olanlar oynar. Ha doksan beş alırsın, ekten de yerleşebilirsin. Her türlü yerleşme ihtimali var. Bunların hepsini teker teker incelemek, ekleri takip etmek, bunlar için gerçekten emek harcamak gerekiyor. Ama ben genel itibariyle doksan beş üstü almak en azından yeterli diye yazdım oraya. Tıp fakültesini neden okumak istediğinizi kendinize sorgulayın. Şimdi en önemli yere geldik. Aslında bu videoda en çok anlatmak istediğim şey buydu. Şimdi ben herkese yazıyorum. İstediğin meslek ne? Hayalindeki meslek ne? Sürekli, sürekli tercihlerde şöyleyiz. Tıp diş hekimliği, tıp diş hekimliği, tıp diş hekimliği hukuk, tıp diş hekimliği mimarlık. Ama başta her zaman tıp var. Herkes tıp istiyor. Hepiniz tıp istiyorsunuz. Belki tabii ki e, bu niteliklere sahip olabilirsiniz. Bu sizin hayaliniz olabilir. Başarılı bir insan olabilirsiniz. Fakat Neden tıp? Yani karizmatik durduğu için mi? Herkesin o doktor olmuş falan demesi için mi? İnsanların size saygı duyması için mi? Yoksa kazanılan fazla fazla maaşlar için mi? Neden tıp? Hiç oturup düşündün mü acaba? Hiç oturup meslek analizi testleri yaptın mı? Çünkü herkes tıp istiyor. Gerçekten çocukluktan beri zaten herkes diyor ki büyüyünce ne olacaksın? Ben doktor olacağım. Hani hep bu kalıp gibi bir şey. Şimdi bizim bunu oturup sorgulamamız lazım. Çünkü doktor olmak birçok kişinin çocukluk hayali. Bu hayal farklı nedenlerle ortaya çıkabilir. Görece yetişkin olup tıp fakültesi tercih etmek isteyen bir bireyin bunu neden istediğini sorgulaması ve gerçekten okumayı istediğinden emin olması bizim için en büyük arzu. Çünkü bazı bölümler için dile getirdiğimiz bu bölüm bireysel çıkar elde etmek için okunmaz. Yani benim için bir egoistmiş gibi bunu düşünemezsiniz. Çünkü siz orada bir insan kurtarıyorsunuz. Tıp insan hayatıyla doğrudan ilgili bir alan. Doktorluk oldukça değerli bir meslek fakat hakkını yerine getirerek yapmak şartıyla çok değerli. Tıp okuyacaksanız kendinize insan için ne yapabilirim sorusunu sürekli sormaya alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Tıp evet, iş garantisi var, okey. Cerrah olursam çok zengin olurum, bir sürü ameliyat yaparım. Tamam, ona da okey. İnsanlar bana saygı gösterir, ayak üzerinde alkışlarlar, doktor bey, doktor hanım derler. Onda da okey. Zaten tıp ülkede önem gören bir bölüm. Hani mühendis veya arkeolog olmak istiyordum ama puanım yetiyor. Ee, bu yüzden tıp okuyayım anlayışlı ile okunmamalı kesinlikle. İnsanlara sağlığını kazandırmak ve onları hayatta tutmak gibi bir amacı olan mesleğin eğitimini bu niyetlerle almamalısınız. Eğer siz önceliğinizi değerli ve kutsal olanlar üzerine kurar ve bunun için gerçekten sıkı bir biçimde çalışırsanız diğer beklentilerinize, arzularınıza, hayallerinizi en güzel şekilde kavuşmuş olacaksınız. Bunu en çok bunu sorgulamanızı istiyorum. Aslında bu videoda tamam mesleği anlattım. Neler gelecek, nitelikleri neler, birazdan bir şeyler bir şeyler daha anlatacağım. Ama ben sizden bunu istiyorum. Sorgulayın. Çünkü tıp okuduğunuz zaman ben ameliyata girdim bitti değil, değil, bitmeyecek. TUS'u var, uzmanlığı var, o, osu var, busu var, doğu görevleri var, pratisyenliği var. Birazdan stajlardan bahsedeceğim. Sürekli bir çalışma halindesiniz. Her şeyi öğreneceksiniz. Her şeyi öğrenmek için de insan sevmek gerekiyor. İnsanı seversen, anlarsan bunu kesinlikle yapabilirsiniz büyük bir sevgiyle. Bölümü İngilizce okumak size puan kazandırabilir.
Ee, kazandırmak derken yani sizin dil bilmenize ekstradan bir gerçekten yardımcı olabilir ama illa İngilizce olsun diye bir de öneri sunmuyoruz. Yani İngilizce tıp da olabilir. Sonuçta tıp fakültesi kendi lügatına sahip. Yani Latince zaten birçok kelime var. İngilizce gireceğiniz dil sınavında sınavlarında pratik sahibi olduğunuz için bir avantaja dönüşebilir. Bu bölümü tercih etmeden önce bölümden mezun olmuş insanlarla kesinlikle görüşmeye çalışın. Onlardan fikir sahibi olmaya çalışın. Fikirler alın, sorular sorun. Bir bilginiz olsun. Hem okuma anlamında hem de meslek edindikten sonraki süreçte kendiniz için uygun olup olmadığını o zaman tam olarak emin olmuş olursunuz. Bununla beraber olanağınız varsa, bakın olanağınız varsa tıp bölümlerinin derslerine giderek bunun size keyif verip vermediğini anlayabilirsiniz. Veya tanıdığınız online derste olan biri varsa hani bir defalığına uzaktan katılabilirsiniz. Gerçekten keyif alıyor muyum? Gerçekten bunu seviyor muyum diye. Sadece puanınız yetiyor diye bu bölümü lütfen tercih etmeyin. Ya maddi anlamda dikkat etmeniz gereken şeyler arasında da okulun kütüphane, teknoloji, kampüs, okul toplulukları gibi o okulun tüm maddi imkanlarını sayabiliriz. Okulu tercih etmeden eğer yine imkanınız varsa gidip görmek zorunda olduğunuzu unutmayın. Şimdi ben burada zorunda demişim çünkü ben bunu önceden hazırladım. Ee, o zamanlar gerçekten e, yakındaysanız, ben tercih dönemindeyken de önceki senelerde Covid dönemin olmadan önce bakın gidin üniversitenizi görün diyordum. Veya gidin üniversitenizin etrafındaki evlere bakın, yurduna bakın, kalabilecek misiniz diye söylüyordum. Tabii şu an artık böyle bir avantajımız yok, pandemi dönemindeyiz. Ama e, gidip görebilirseniz de daha iyi olur. Çünkü altı yılınız orada geçecek ve oldukça önemli bir süre. Okulun kütüphanesi ve teknolojik yeterliliğini de mutlaka incelemesiniz. Çünkü bu sizin öğreniminize direkt katkı sağlayacak bir konu. Ödevleriniz olacak, bazı bilgilere ulaşmak isteyeceksiniz ya kütüphane ya bilgisayar veya teknolojik gelişmelerle e, size katkı sağlayacak bir üniversite olması kesinlikle çok önemli. Okul toplulukları ise sosyalleşmenize katkı sağlayacağı için bir okulu, daha sosyal bir okulu tercih etmeden önce güzel etkinlikleri bulunan topluluklarını da incelemeyi ihmal etmeyin. Tıp okurken yapılması gerekenler ve yönelebileceğiniz alanlar neler peki? Tıp okurken yapacağınız en önemli şey tabii ki sürekli çalışma motivasyonunuzu, konsantrasyonunuzu çok yüksek tutmak. Yatarak okuyamayacağınız veya bir şekilde bunu başarsanız da yeterli donanımı kazanamayacağınız bir bölüm olduğunu dikkate almak zorundasınız. Tıp fakülteleri doktor yetiştirmek gibi önemli bir görev gördüklerinin farkında olabildikleri için eğitim biçimlerini buna göre belirlemiş durumdalar. Bu yüzden sizin kendinizi geliştirmek için yapmanız gereken temel şey sıkı bir şekilde kesinlikle ders takibi yapmanız ve okulda size verilen tüm sorumlulukları yerine getirmeye çalışmanız. Bununla beraber Dilinizi geliştirmek için çabalamalısınız ee, ve TUS'ta sizi nelerin beklediğini bilerek bilinçli ve sistemli bir öğrenim hayatına geçiş yapmalısınız. Yani yönelmeyi düşünebileceğiniz alanı netleştirmek için tabii ki bilgi sahibi olmalısınız. Fakat kendinizi geliştirmek için sürekli çabalarsanız uzmanlık konusunda hangi alana yöneleceğinize erken dönemde karar verebilirsiniz ve o alana daha fazla odaklanabilirsiniz. Bir yandan da insan duygularınızı sürdürebilmek adına tabii ki sosyal faaliyetlerin içinde olmaya da çaba gösterin. İnsanlardan kendinizi tamamen soyutlamayın. O zaman gerçekten böyle depresyona kadar e, haberlerde gördük, hatta birkaç defa ölüme kadar maalesef gidebiliyor. Kendinizi çok fazla soyutlamayın ama çok sıkı bir ders programı, çok sıkı bir ders takibi sizi bekleyecek. Eğer sistemli, düzenli, sosyal hayatınızı, eğitim hayatınızı, uyku düzeninizi bir standart içerisine koyarsanız gayet düzenli ve başarılı bir eğitim hayatı geçirirsiniz ve bunların hepsini düzenli bir şekilde yapma fırsatınız olur. Aklınızda bulunsun. Bir kısımda ilk söyleyeceğimiz şey kendinizi iyi tanıyın. Tıp fakültesini kesinlikle okumak istediğinizden emin olun. Geleceğinizi şekillendirecek bir kanal verdiğinizi fark edin ve ayrıca hatırlayın, üniversite herkesin okumak zorunda olduğu bir şey değil. Tıp okumak oldukça zorlayıcı ve bu zorluğu gerçekten buna değecek bir şeyler için göze almalısınız. Çünkü mutluluk ve huzur insanoğlunun öncelikli sırasıdır. Hem eğitim hayatında hem de meslek hayatındaki yoğun, zorlayıcı çalışma temposu sizi makineleştirmeye müsait, müsait <laughs> hızlı okuyunca bazen sürtüşmeler oluyor. Makineleştirmeye müsait olsa da siz insani duygularınızı sürekli taşımak için mücadele edin, çabalayın. Meslek hayatınızda anlayışlı, hoşgörülü ve insanlara yardım eden biri olmaya çabalayın. Unutmayın ki yapacağınız işin özü insanlara yararlı olmak ve her şey hak ettiğiniz gibi olsun. Umarım öyle olur. Peki avantajları neler, dezavantajları neler tıp fakültesine? Bir bölümün avantajı ne yazık ki meslek sahibi olmakla, kesin iş bulmakla eşdeğer tutulduğu için tıp okuduğunuzda işsiz kalma olasılığınız özellikle ülkemizde sağlık elemanına duyulan ihtiyaç göz önünde bulundurulursa neredeyse sıfır. Tek ihtiyacınız, tek amacınız olmaması gerektiğini vurgularsak da maddi açıdan ve saygı görme noktasında manevi açılardan tatmin edici olacağını da vurgulamamız gerekir. Eğer severek ve isteyerek okunursa oldukça ilgi çekici, değerli olması ve geniş bir inceleme çalışma alanı bulun-, bulması da avantaj diyebiliriz. Bölümün dezavantajlarının en önemlisi hem kazanmanın hem okumanın aşırı çaba gerektirmesi ve Türkiye'de eğitimi alınan neredeyse tüm lisans programlarında zor olmasıdır diyebiliriz. Ya bölümü daha okumaya başladığınızda yorucu bir tempo sizi bekliyor ve uzun yıllar, çok uzun yıllar boyunca aynı yorucu tempo hayatınızın bir parçası şeklinde hayatınıza devam edecek ve sürecek. Diğer bir dezavantaj ise Eğer daha iyi bir kariyer yapmak istiyorsanız oldukça zor bir dil sınavının ve T U S'un sizi bekliyor olduğu gerçeği. Bununla beraber aynı noktadaki dezavantaj ülkede sağlık alanında yaşanabilecek ekonomik sıkıntıların yansıması olarak uzman olmanın oldukça zor hale gelmesi. Pratisyen olarak kalırsanız da zorunlu hizmet gerçeği bir yüke dönüşebilir. Başka bir yandan meslek hayatınızda karşılaşabileceğiniz hastaların zaman zaman anlayışsız davranabilecek olması bir dezavantaj da sayılabilir. Komşuların ve akrabaların şuramda bir ağrı var, neden olabilir? Hadi doktor ol da bizi iyileştir gibi cümleleri de küçük de olsa bu bölümün rahatsız edici yanlarından biri diyebiliriz. Bunlara ek olarak yasal hakların sürekli değişiyor olması da bu bölümü bitirdiğiniz zaman karşınıza çıkabilecek zorluklardan biridir demek durumundayım. Peki tıp fakültesini tercih ederken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Son olarak onlara da değineyim. Yukarıda belirtilenler dışında bu bölümü tercih ederken dikkat etmeniz gereken hususlardan biri pratik eğitim alanının daha geniş ve altyapısının daha iyi olduğunu düşündüğünüz bir üniversite tercih etmeye çalışmak olabilir. Çünkü hiçbir tıp bölümünde sadece kuru kuru akademik eğitim vermeyecek olsalar da bazı üniversitelerin pratik eğitiminin daha iyi olması sebebiyle tercih ederken buna dikkat etmelisiniz. Tercih ederken okullardaki profesörleri ve okuldan mezun olan kişileri de incelemeye çalışın. Onlar da size bir yön gösterebilir. Tıp bölümünde kimden öğreti aldığınız ve öğreti alacağınız hocaların öğrencisi olmuş kişilerin ne düşündüğü de önemli bir konu. İş alanları neler peki? Tıp bölümü mezunu olanlar işsiz kalabiliyor mu veya ünvanları ne oluyor? Tıp mezunları ne iş yapıyor? Tıp bölümünün çalışma sahası sağlık bilimleri alanlarıdır. Bu bölümü bitiren bireyler hekim, doktor ünvanını alırlar. Tabii ki bireyler eğitimlerini tamamladıktan sonra pratisyen hekim olarak görev yapmaya başlayabilecek olsa da devam eden süreçte çalışma alanı belirlemek adına farklı durumlarda bulunmaktadır. Bunlar yine sağlık bilimine bağlı ve temelinde doktorluk, hekimlik ünvanı bulunan tıp meslekleri olsa da her birinin yönelimi farklıdır. Bunun yolu olarak da tıpta uzmanlık giriş sınavı, tıpta uzmanlık sınavı T U S ile uzmanlığa hak kazanarak belirlenen asistanlık döneminden sonra uzman doktor olarak göreve yapabilirsiniz. Bu süreçleri tamamlamanız halinde özel hastanelerde çalışabilir veya kendi kliniğinizi açabilirsiniz. Tıbbi araştırma alanlarında da yönelmeniz mümkün tabii ki olabilir. Ayrıca her lisans mezununun yönelebileceği, yönet-, yönelebileceği akademik çalışmalar yapmak ve akademik personel olarak görev yapmak da tercihlerinden birisi olabilir. Tıp meslekleri dediğimiz zaman aslında akla gelen meslekler belli olduğu için daha fazla çeşitlendirmeye de gerek yok diyebiliriz. Tıp fakültesi neredeyse tüm lisans programlarında farklı bir öğrenim sunmakta.
Tıp fakültesi temelde altı yıllık bir eğitim ve öğretim süresine sahip. Bu altı yıl okullarda genelde şu biçimde oluşmakta. İlk iki veya üç yıl klinik öncesi dönem. Bu dönemde okutulan dersler ağırlıklı olarak mesleğin bölümün temelini oluşturur. Teorik temeller tamamlanır. Tıp bölümü dersleri olarak belirlenir. Bunlar ağırlıklı olarak anatomi ve alt dalları olarak biyoloji, fizik, kimya, bunların alt dallarını içeren temel dersler. Sonraki iki veya üç yıllık dönem klinik dönemi olarak isimlendirilir. Bu alanda ders içerikleri de ağırlıklı olarak pratiğe dökülür. Laboratuvar ortamında ve klinik ortamında uygulamalı eğitime ve öğretime dayanmaktadır. Bu klinik eğitimi tıp alanının neredeyse tüm alt dallarında verilmektedir. Bir nevi öğrenilen teorik bilginin pratikte uygulanması ile ilgili olarak temel tıp alanında var olan tıp dersleri üzerinden oluşuyor denebilir. Son sene ise internlük dönemi olarak adlandırılır ve bir önceki yıllarda staj biçiminde alınan eğitimin daha detaylı ve daha uzun süreli bir biçimde uygulanması amacıyla eğitim görülen dönemdir. Son sene olarak internlük geçiyor ve böylece oradan mezun olup artık iş hayatına atılmış oluyorsunuz. Kısa anlatacağım dedim aslında ama bayağı uzadı. Çünkü anlatmak istediğimi, inşallah vurgulamak istediğim şeyi anlatabilmişimdir. Önemli olan kazanmak değil, önemli olan okuyup zevk alıp insani bir şekilde, hoşgörülü bir şekilde fakültenizi bitirmek. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Yakında canlı yayınımız gelecek zaten. Orada daha rahat konuşacağız. Her şey hakkında konuşacağız. Tekrar söylüyorum, kendinize çok iyi bakın. Motivasyonu yüksek tutun. Hepiniz harikasınız. Hoşça kalın.